2, 1, kayıt. Hepinize selam.
Evet, hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle mukbang yapıyoruz. Evet, dönerlerimiz burada.
Evet ama tabii ki burada sizin sorularınız yok.
Birazcık sessiz.
Burada sizin sorularınız yok. Efe ile biz birbirimize soru soracağız.
Evet. Hadi başlayalım.
Falan filan. Bakın burada da kayıt var. Burada kayıt var. Nereye bakayım?
Evet arkadaşlar, şimdi dönerlerimizi açıyoruz.
Evet, canınız çekiyorsa kesinlikle kusura bakmayın.
Evet. Maalesef ki hayvan gibi yiyeceğiz.
Aa, mayonez koymamışlar. Mayonez var mı evde?
No.
Üzüldüm. Ben mayonezsiz yemem ki. Şu an benim telefonumun rengini düzeltmem lazım. Ay dur. Reklam oluyor şu an. Böyle koyalım. Bana yardım et. Sıkacağız bunu.
Bu acı biber. Almayacağım acı biber ya, boş ver.
Ben seviyorum acı biber yemeyi.
Sen yersin. Ben yemeyeceğim. Ben seviyorum ama şu an yemek istemiyorum.
Mayonezsiz yiyorum.
Hayır, ilk soruyu ben soruyorum o zaman.
Tamam. Başla.
Sen mal mısın?
Değilim. <laughs> Şimdi ben soruyorum.
Hı, sor.
Yemek yerken hiç konuşmadığım için birazcık değişik geliyor. En sevdiğim meyve.
Tamam. En sevdiğim meyve.
Bunu siz de bilmiyorsunuz çünkü hiç söylemedim.
En sevdiğim meyve. Döner diyormuşum. Şimdi en sevdiğim meyve benim meyve armut.
Benim. Hmm.
Senin çilek.
Hmm.
Muz. Elma.
Karpuz be, karpuz.
Karpuz mu? Karpuzlu.
Acı biber. Karpuz sevmeyen yoktur.
Bana versene. Güzel.
Ay çok acı. O kadar değil. Yok o kadar değil. Neymiş o kadar? Ay çok acı.
Evet, şimdi ben soruyorum.
Çok pis hücrelerim böyle oluyor.
Ben şimdi sen salak mısın desem böyle sonsuza dek gider. O yüzden yapmayacağım. Şimdi Ilgın soruyorum, hazır mısın?
Hı hı.
Soruyorum. Soruyor. Keseceğim. Ne?
Ben beklerim.
Şimdi arkadaşlar, acıyı bu kadar seviyorsan dünyanın en acı biberinden bir kere tatmak ister miydin?
Mm-mm.
Ben isterdim. Dilimi değdirecektim en azından.
Buraya acı acına geldik.
Ben yiyeceğim acı biber de. Tamam.
Neye bakacağımı şaşırdım.
Sor.
Soruyorum.
Lan dönerler buradan akmış.
Yapmayı en çok sevdiğin şey.
Uyumak.
Yemek yemek. Uyumak ve yemek yemek aslında.
Arkadaşlar şimdi dün film izleyecektik. Ondan sonra Ilgın'a dedim uyuma. En sonunda uyudu. Uyurken de horlamaya başladı. <laughs>
Ben horlamıyorum. Neyse birazcık da buraya bakayım. Hayır. Bilmiyorum. Söyleyeyim bu sefer. Merak ediyorum çünkü. Dünyada en çok yapmak istediğin şey.
Hiç düşünmedim ama futbolcu olup anneannemin üzerine fabrika açmak.
Hmm, bravo. Biliyorum, bu yarım ekmek mi?
Evet.
Ben bunu yiyemem ki.
Ben yerim ya. Ben soruyorum o zaman şimdi.
Hı hı.
En sevdiğin yemek ne?
Bilmiyorum. Vallahi bütün yemekleri seviyorum.
Belli zaten.
Ne?
Belli zaten.
Bir tek sevmediğim şey var. Ulan ne alakaysa domates bulamacı ve cıllık.
He.
Sevmiyorum. Tadı kötü geliyor. Hı. Bir de koyun eti. Nefret ederim.
Koyun etinden nefret mi ediyorsun?
Çok kötü kokuyor.
Kötü kokması var ama bir de tadı var. Tadı çok güzel arkadaşlar. Denemediyseniz deneyin.
Denemeyin. Çok kötü.
Burası benim videom. Sen oraya doğru konuş.
Öldüreceğim. Koyun etinden sadece bir kere şiş yemiştim. Koyun eti şiş. O zaman da yarısını falan. Bitirdim hemen hemen. Bakın. Siz de bakın. Bir de Efe göstersin. <laughs> Bak.
O benden daha hayvan.
Bak.
Hı hı. Şu an videodayız diye böyle yiyor. Normalde bir ısırışta yarısını alabiliyor dönerin.
Ama benimki Efe'yi göstermiyor. Şöyle dursun. Hı, tamam, okey.
Okey. Ve bunu 2 saat sonra fark ettim Ilgın.
Hayır, 7 dakika oldu video başlayalı.
Hı. Benimki 15 dakikayı geçmesi gerekmiyor. Seninki 15 dakika olursa sen yemezsin.
Ben de kanalı netlerim. Tanımlarım o zaman.
Tamam o zaman.
Eve gidince kanalı tanımlarım.
Arkadaşlar şu an kameradan ters görünüyor olabilir ama ben solak değilim, sağ.
Evet sağ. Bakın ben de. Bu elimle yiyemem. Yerim aslında ama çok zor.
Mesela ben bu elimle hiç yazı yazamam. Sol ayağımla topa vururum. Sol ayağımla çalım atarım ama arkaya
Evet. O zaman KineMaster yüklerim ben de.
tamam.
Bir de araya bir şey dahil oldu ama neyse.
Bir şey.
Şimdi bir halam dahil oldu. Ben deli gibi kapri pantolon aradığım için her yerde. Kargocu pantolon para. Onu annem yollamış, bulmuş. Onu bu renk olur mu diye sordu. Ben de olur dedim.
Şimdi bu herkesin umurundaydı zaten.
Ya çok mutluyum.
Şimdi arkadaşlar benim yarın veya yarından sonraki gün bilgisayarım geliyor. Çok mutluyum. Bu Ilgın'a kafa atacağım.
Benim de yarın doğum günüm. Cuma günü.
Bugün cuma.
Diğer Perşembe. <laughs> Evet, Perşembe.
What?
Değil mi bugün Perşembe?
Baksana be.
Bir dakika canlarım. Allah neyse bir şey. Videoyu bağlarız.
Hı hı.
Evet, Perşembe.
Ne yapıyorsun?
Evet, Perşembeymiş bugün.
Yalnız dönerin tadı çok güzel.
İçeceğim bitti. Çıkamıyorum buradan.
Çıkamazsın tabi, hayvan gibi yiyorsun.
Box. Gel gel.
Anne kahvem var.
Kelebekler gibi uçuşuyoruz. Bunu içecek döküyorum. Reklam yapayım mı Efe sana?
Ya. Arkadaşlar Ilgın'ın dönerine bakın. Bir de benim dönerime bakın. Bir yudumluk döner. Şu an Ilgın videodayız diye böyle yiyor ama normalde bir ısırışta yarısını götürebilme yeteneği var.
Biraz ben kendi kanalımda kamera arkası diye nasıl yediğimi koyayım. <laughs>
Tamam. Mesela şimdi bir ısır.
Şimdi gerçekten nasıl yediğimi göstereyim. Ama gerçekten de çok fazla yiyemiyorum yani.
Hiç yemiyormuş. Şimdi ben soracaktım sanırsam.
Hı hı.
Çiçeklerin içinde dolaşmayı özledin mi?
Çiçeklerim mi? Ay evet. Çok özledim ben. Özlemedim. Ne özledim?
4 gün köyde kaldın. İstediğin zaman yapabilirdin mesela.
Evet. Bildirim geldi. Hı.
En güçlü insan sizi takip etmeye başladı dedi.
TikTok mu? Hı hı. Benim TikTok hesabım yok ama Efe'nin var.
Arkadaşlar ben bundan bir ısırık daha alıyorum. Sonra hepsini yutacağım. Hazır olun.
Bu tarafta sivilcelerim çok kötü gözüküyor. Bu tarafta o kadar kötü gözükmüyor.
Şş. Soru sırası sende.
Hmm. Hayatımda hiç tatmadığım ve tatmak istediğim bir şey. Tadına bakmak veya yemek.
Bir dakika.
7. <laughs> Ama eğlenceli bir şeymiş.
Hı hı. Mal.
Devamının gelmesini istiyorsanız like bırakın. Böyle söylüyorum size. Size.
Tabii sonuçta para bizden gidiyor.
Sonuçta
Like atın ki her like 1 TL.
para gelsin. Para gelsin.
Her like 1 TL.
<laughs> Keşke.
Öyle. Ama 1000 abone değiliz.
Maalesef.
Şimdi Poyraz burada bir olacaktı var ya.
Ya kirpiklerime bakıyoruz. Çok güzel.
Şimdi Poyraz burada bir olacaktı var ya. Çoktan süpürmüştü döneri.
Burada sabah öyle kirpiklerimi böyle nasıl diktiğimi göstereyim mi? Çok bakımlı kirpiklerim var.
Gösterme. Arkadaşlar bu arada saç...
Vazelin sürüyorum kirpiklerime.
Bir sus.
<laughs> Çok güzel, kesinlikle deneyin.
Arkadaşlar şunu bir çek de benim suratım gözüksün. Evet. Arkadaşlar bu arada saçlarımı kestirdim. Nasıl olmuş? Çok kötü değil mi? Put gibi duruyorum. Şu an harbi put gibi duruyorum.
Bence yakışmış.
Aha, yakışmış. Evet arkadaşlar, video icabı üstümüzü böyle giyiniyoruz maalesef.
Ama ucuz.
Yoksa yine altımda Süpermenli donum. Evet. En son yayınladığım videodan beri hiç altımda değiştirmedim.
Ben Nike'ın tişörtü. Bir de tabi pazardan aldığım çakma Nike.
Ben de bunu giyiyorum. Yoksa gerçi 300 lira falan alırdı.
Evet gerçekten internetten aynısını gördüm 300 lira. Ben bir tişörtü 300 lira verecek kadar enayi miyim ben?
Evet.
Bir de tişört.
Mesela Roblox'ta arkadaşlar mesela
Tişört diyorum pardon bir dakika. Tayt.
arkadaşlar bu arada bir sus.
Siyah bir tayt.
Şimdi arkadaşlar şu Ilgın'ın Nike tişörtünü şey olarak düşünüyorum.
Ben sakın.
Roblox'ta 97 Robux'luk bir tane şort görüyorsun ama ondan sonra gruplardan bir bakıyorsun 5 Robux. Onun gibi düşünün yani.
Bu tişört 6,5 lira.
6,5. Oha, o kadar ucuz mu lan?
Evet, pazardan aldım.
Bizimkisi de 50 lira falan bu üstündeki. Ama değdi bence. Bayağı yumuşak bak.
Hı hı. Ben en çok para verdiğim şey ayakkabı benim. Deli gibi ayakkabı para. Topuzum bozuluyor.
Korona var. Korona var.
Koronalar oldu mu? Diyarlara doldu mu?
Hepsini TikTok'tan görüyor.
Hey.
Siz TikTok izlemeyin ki.
Gönderdiğim maskeler ağzına oldu mu?
Arkadaşlar
Kolonyası elinde. Bütün ülke koktu be.
ben şu parmaklarımı yalayayım.
Gel soru sırası bende.
Sor zaten dönerler bitti.
Benimkiler bilmiyorum. Kendinde en sevmediğin özelliği.
Hatırlıyor musun bir kere Efeler vardı. Benimle adaş olan hani köyde.
Hı hı. Alaka.
Köyde bak bilmediğim bir şey biliyormuş gibi davranma.
Mesela bir sefer biz köye gitmiştik arkadaşlar. Köyde şey dedi, benim adaşım Efe, zombi kampı diye bir oyun çıkmış, biliyor musunuz dedi. Ben bilmiyorum dedim. Poyraz da bilmiyorum dedi. Bu biliyorum dedi. Ondan sonra Efe de dedi ki ben onu kafamdan uydurmuştum dedi.
Yo ama şu an öyle bir oyun var.
Şu an var. 2015'te demişti.
Ama bak gördünüz mü? İleriyi tahmin edebiliyorum.
Evet.
Ya. Ya.
Zombi kampı diye bir oyun yok galiba ama <laughs> boş ver.
Ah.
Aa.
Hı hı. Benim arkadaşım oynuyor.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Eğer yoksa yine biliyormuş gibi davranacak.
Benim arkadaşım oynuyor.
<laughs>
Benim sende...
Saçlarını bozuyor.
Hayır bozma. Benim sende en sevmediğim özelliğim. <laughs> Dişlerinin ikisinin ortasının ayrık olması. <laughs>
He evet.
Bakın Allah.
Sıçtı bütün öyle. Evet arkadaşlar bakın benim dişlerime şöyle bir zoom yaptım şimdi. He. Nasıl ha dişleri? Çok iyi değil mi?
Benim bir de böyle açıyor, ağzına su dolduruyor, tamam mı? Köyde bir kere yaptım. Ağzına suyu dolduruyor. O ortadan benim yüzüme bir fışkırttı o suyu.
Ha bak arkadaşlar şundan bahsediyor. Şu an kamerayı döndürmeyeceğim ama şu an sahne araya girdi. Şu an. Şimdi içiyorum.
Zum zum. Koronalar oldu mu? Diyarlara doldu mu?
Gördünüz inşallah.
Hey.
Evet şu an sahne araya girdi.
Ben bırakıyorum anca.
Arkadaşlar şu an sahne araya girdi gördüğünüz gibi. Evet araya girdi sahne. <clears throat> Şimdi videodan sonra bir de onu çekmekle uğraşacağız.
Oh. Maalesef.
Bunun bir özelliği yok ama benim var Allah'tan.
Ben.
Bu arada dönerlerimiz bitti. Şu döneri de ya. Yerde kalmış garibim.
Şey. Ben en sevdiğim özelliğim saçlarım çok güzel.
Ben sana sormadım ki en sevdiğin özelliğini.
O zaman ben kendime sordum. <laughs>
Tamam sen bana sor şimdi.
En sevdiğin özelliğim.
Yani bir şeye taktım mı tam takıyorum arkadaşlar.
Bu ne biçim?
Yani böyle.
Benim en sevmediğim özelliğim ikiz burcumun özelliği. Mesela gün böyle bir yükseliyorum. 10 dakika sonra böyle düşük oluyorum. Sanki içimde ruhum gitmiş gibi bir şey böyle. En sevmediğim özellik o. Neyse videoyu bitirelim artık.
Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Hadi hepinizi seviyorum.
Bu arada kanalıma abone olun. Ha bak unutmayın bak ne olur. Ne olur, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur.
Evet arkadaşlar, sizi seviyorum. Bye.